Yani sadece İstanbul'daki belediyeler değil, C H P'nin diğer belediyeleri, belediyeleriyle ilgili de yolsuzluk suçlamaları yine C H P'liler tarafından gündeme taşınıyor.
Aynısı
Bu da enteresan bir durum.
aynısı Milas için söyleyeyim. Galiba orada da savcılıklara gitmişler. Milas Belediyesi'nde de gene C H P'liler <coughs> şikayet etmiş. Orada da bir sürü detayını vermeyeyim ama Milas Belediyesi'nde de var dedi. Ben Milas'a örnek verdim. Milas'tan da çünkü korkunç bir belediye, yani o ihalelerde yolsuzluk iddialı, bunlar iddia tabii, onu da söyleyeyim iddia olarak.
Evet.
Milas Belediyesi'ne dair bir televizyon kanalında çıkan yolsuzluk iddialarının kamuoyuna yansımasının ardından Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz bugün basın mensuplarıyla bir araya gelerek konuya dair detaylı bir açıklama yaptı. Milas Belediyesi'nin yolsuzlukla anılmasının kendisini derinden yaraladığını belirten Başkan Topuz, "Bu belediyede yolsuzlukla mücadelede en önde gelen isim benim. Benim dönemimde asla göz yumulmadı, göz yumulmayacak. Kendi ellerimle mahkemeye örnek olaylar taşıdım. Bir personelin sarı musluk alıp yerine koymaması gibi küçük ama sembolik örneklerde bile gerekeni yaptım, istifasını aldım" şeklinde konuştu. Başkan Topuz, olayların medyada farklı yansıtılmasının kendisini rahatsız ettiğini ifade ederek, televizyon programlarında dile getirilen yolsuzluk iddialarının herhangi bir somut delile dayanmadığını söyledi. "Sürekli iddia ediliyor ama ortada bir kanıt yok. Bu durumun siyasi bir linç kampanyasına dönüştürülmesini kabul etmiyorum" diyen Topuz, şeffaf ve hesap verilebilir bir yönetim anlayışıyla hareket ettiklerini belirtti. Başkan Topuz, Milas halkından toplanan vergilerin kuruşu kuruşuna hesabını verecek bir yönetim anlayışı benimsediklerini vurguladı. "Biz alnımız açık bir şekilde bu görevi sürdürüyoruz. Denetim kurulumuzla birlikte tüm faaliyetlerimizi düzenli olarak gözden geçiriyoruz. Her adımımızı halkın menfaatini gözeterek atıyoruz" dedi. Başkan Topuz, Milas Belediyesi'nin adı temizdir, temiz kalacaktır diyerek konuşmasını tamamladı.
Milas Belediyesi'nin yolsuzluklarla ilgili bir ifade kullandı. Ben e, çalışma yaptığım süre içerisinde Milas Belediyesi'nde yolsuzlukla ilgili anılması bize bir zor verdi. O nedenle ismimizin geçmesi için ben çok üzüldüğümü ifade ediyorum. Ki Milas Belediyesi'nde yolsuzluklara karşı veya buradaki yapılacak olan herhangi bir usulsüzlüğe karşı en fazla direnen, direnç gösteren bir yöneticiyim. Çünkü bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana gerektiğinde böyle bir ufak bir olay bile olsa o kişinin Milas Belediyesi içinde çalışması benim için bir olumsuz tavırdır. Hemen gereğini yapar, işini son verir. Hatta kendi ellerimle de mahkemeye götürdüğüm olaylar vardır. Bir gün bir personelimiz bir sarı musluk Bu sarı muslukların birkaç tanesini satmış olmasına rağmen hemen yerine koyun ve işi istifa mektubunu yazın gidin diyecek kadar böyle kendime cesaretli görüyorum. O nedenle böyle bir ismin geçmesi hangi gerekçelerle geçtiğini de bilemiyoruz. Ki bizim geldiğimiz günden bu yana birkaç kez de basın toplantısı yaptım. Milas'ımızla ilgili, geçmiş dönemlere ilgili bir temiz sayfa açılmasıyla ilgili herhangi bir olup, e, olay olup olmadığını, herhangi bir usulsüzlük işlemler yapıldığı yapılmadığı gibi konuları hep e, titiz, titizlikle davranmışımdır. Hatta bu konuda da komisyonlar oluşturmuşumuzdur. Hem imar komisyonunun e, haricinde yine teknik elemanlardan oluşan bir komisyon. Onun dışında muhasebet yönüyle de bir başka komisyon kurarak Milas Belediye'mizin yaptığı çalışmalarla ilgili birçok konuyu ortaya çıkardık. Hatta bu arada imar komisyonuyla ilgili verilen birkaç tane ruhsatın olumsuz olduğunu gördük İmar Komisyonumuzun verdiği. Hemen adli mercilere suç duyurusunda bulunduk. Hatta o suç duyurusunda bulunduğumuz dosyalarla ilgili e, savcılık tabii ilgili idareden, yani il idare kurulundan ve ilçe idare kurulundan yazıları en azından dördüncü aydan bu yana daha hala o e, yazılar bize tekrar soruşturma açılmasıyla ilgili yazıların gelmediğini söylediler. Ki geçen günkü bu olaydan sonra e, adliyeye telefon ettim, savcılığa telefon ettim. Dedim arkadaş böyle biri varsa benim bilgim olsun, gereğini yapayım. yapayım. Aynı şekilde kaymakam beyimize de söyledik. Biz e, dürüst bir yönetici olarak, yılların deneyimli bir yönetici olarak kendi belediyem sınırları içerisinde belediyemizin de e, personeli, çünkü bin kişiyle çalışıyoruz. Herhangi bir usulsüzlük yapıldığı zaman anında gereğini yaparım. Şimdi bir teftiş kurulumuz var Milas Belediyesi'nin kendi içerisinde. Ayrıca belediye meclisinin içerisinde oluşturduğumuz bir denetim komisyonu var. Bütün çalışmalarımızı bu komisyonlar kanalıyla inceleyip gerektiğinde meclise getiriyoruz, gerektiğinde vatandaş sizlerle paylaşıyoruz. Ben e, o arkadaşımızın televizyonda konuşmalarından ben kendime e, bir olumsuz bir tablo geldim. Onun için sizlerle birlikte olmayı düşünüyorum. İfadelerinin içerisinde muallak bulduğunu görüyoruz. Yani orada yarın herhangi bir belediyemizle ilgili e, suç duyurusunda bulunmaya kalkarsak biz böyle bir iddialar var acaba gibi cümlenin sonunda da öyle bir ibareyle başlamış. Bu da onun e, tam olarak olayların ciddiyetten biraz daha uzak bir pozisyonda olduğunu algıladık. Ben e, belediyemizin e, ve Milas halkının e, buna müsaade etmeyeceğini biliyorum. Yine vekillerimiz ve il başkanımız bu konuda e, şu anda bizim yanımızdalar. Biz alnımız açık bir şekilde Milas'ımıza vatandaşlardan topladığımız vergilerin kuruşu kuruşuna hesap verecek nitelikteyiz. Ben Siz değerli basın mensuplarımızın kamuoyunun böyle aydınlatıcı bilgiler vereceğinize inanıyorum.